Kırmızı palmiye böceği e, malum şehrimizin simgesi olan bizim fonix dediğimiz, e, palmiye dediğimiz ağaçlarımızda larva olarak zarar yapan bir e, böcektir. Yalancı hurma dediğimiz bitkilerimizin baş düşmanı olan bir zararlımızdır. Daha sonra bu Phoenix'te zarar verdikten sonra tabii palmiyelere de sirayet ediyor. Aşağı yukarı on iki santigrat derecenin üstündeki havalarda ağırlıkla daha çok aktif ve faaliyet gösteriyor. Hava sıcaklığının ısınmasıyla birlikte zaten takip ettiğimiz palmiye böcekleriyle ilgili mücadele kapsamında ilaçlamalarını yapıyoruz bunu. Mücadele için bu böceğimizle e, tuzaklar, feromon tuzakları dediğimiz onlara çekicilik sağlayan tuzaklar kuruyoruz. Bu tuzakları belli periyotlarda kontrol ettiğimiz için palmiye böceğinin popülasyonu şehrimizde nasıl, ne, e, ne kadar yoğunlukta olduğunu tespit ediyoruz. Onunla ilgili ilaçlama mücadelesi yapıyoruz. İlaçlama mücadelesinde şeylere, diplerine yalak açtırarak yalağa karışımlı olan ilacımızı yoğun bir şekilde dökme yöntemiyle veriyoruz. Zaten bizim kullandığımız ilaçlarımız sistemik ilaçlar olup bitkinin bünyesine, bitkinin öz suyunda dolaşan ilaçlar. Onun için kökünden verdiğimiz zaman zaten bu bitkinin bünyesinde hareket ediyor. Dolayısıyla bu larva dediğimiz işte tırtıl şeklinde olan palmiye böceğinin larvası Phoenix'imizi ısırdığı zaman, zarar verecek, vermeye kalktığı zaman emgi yoluyla bu ilaçtan zehirlenip zaten e, Ölüyor, onları mücadele etmiş oluyoruz. Onun dışında aynı zamanda hem yalak açıp kökten e, dökme şeklinde uygulama yaparken aynı zamanda yine üstten de biz yıkama şekliyle ilacımızı püskürtme yöntemiyle de kullanıyoruz. İl genelinde yapıyoruz. Kullandığımız ilaçlar aşağı yukarı zaten iki ay civarında etkili oluyor. Uzman ekiplerimiz tuzakları belli periyotta kontrol ediyor. Ha, ola ki tekrar bir şey varsa tekrarını yapıyoruz ama genelde pek gerek kalmıyor. Kırmızı palmiye böceği dediğimiz zararlının insanlara herhangi bir zararı yoktur. Biz tamamıyla ağaçlarımızı koruma altına almak, ağaçlarımızın ömrünü uzatmak için bununla mücadele ediyoruz. Mücadeleye devam edeceğiz.